Yeni nesil yatırım uygulaması Mergen sunar.
Efendim merhabalar, konu dolar, e, gözlerim dolar. Çok da komik olmayan bir şey ama ben arada gülüyorum bunu hissettikçe. Çünkü ne o zaman uçağa binsem, ne zaman metrobüse binsem, metroya binsem veya sokakta yürüyorum, herkes kolumu tutuyor diyor ki hocam dolar ne olacak diye. Yani sanki dünyanın en önemlisi meselesi ama malcanın yongası sizin için anlatacağım. Özellikle gençler için bizi takip eden. Efendim dolar Amerika'nın parası gibi gözükse de Amerikalı'nın parası değil. Dolar enternasyonel zenginliği, fakirliği, borcu, alacağı veya ne bileyim mal varlığını aslında gösterme aracı. Yani kimse şunu demiyor. Benim şu kadar Japon yenlik evim var. Duydunuz mu hiç böyle birisini? Yani duymadınız. Herkes diyor şu kadar dolarlık evim var. Şu kadar dolarlık borcum var. Şu kadar dolarlık alacağım var. Şu kadar dolarlık bankada param var vesaire de. Yatım var, katım var. Herkes bunu söylüyor. Neden? Çünkü dünya rezerv paraları içerisinde yine yüzde ellinin üzerinde yavaş yavaş düşse de yüzde ellinin altmışın üzerinde dolar bulunuyor. İkinci rezerv kalemi altın. Şaşırmayın ha, haberiniz olsun. Üçüncü rezerv kalemi de euro oldu. Yani euro aslında üçüncülüğe düştü altın ve doların yanında. Şimdi dolar neden önemli? Şimdi Türkiye gibi bir ülke, gelişen ülke kategorisinde bizde genellikle en önemli sorun döviz sorunu. Yani bizim ithalatımız her zaman ihracatımızdan büyük olduğu için bunu finanse edecek bir dövizin ülkede bulunuyor olması gerekir. Bunu nasıl sağlayacağız? İhracat yoluyla sağlayacağız. Bunu nasıl sağlayacağız? Efendim mecburen zorda kaldığımız zaman kullanmamız gereken rezervleri büyüterek sağlayacağız. Döviz kazandırıcı faaliyetler, turizm vesaire falan derken bu, bu ödemeler dengesi kalemleriyle ondan sonra bu döviz ihtiyacımızı ya da açığımızı karşılıyoruz. Ancak ne oluyor? Eğer ülkede siyasi ya da ekonomik anlamda bazı rahatsızlıklar, huzursuzluklar oluyorsa otomatik olarak ulusal para değer kaybediyor. Niye? Çünkü insanlar ellerindeki T L varlıkları satıyorlar ya da T L'yi satıyorlar. Doğrudan doğruya dövize geçiyorlar. Bu da dövizin yükselmesine sebep oluyor. Dünyada da böyle. Mesela herkes şey diyor. Ya Amerikan ekonomisi iyi gidiyor, dolar niye düşüyor? Niye düşmesin ya? Amerikan ekonomisi iyiye gidiyorsa insanlar risk iştahı sebebiyle kenarda tuttukları dolarları satıp gidiyorlar. Hisse senedi alıyorlar. Başka yatırım araçlarına gidiyorlar. Küresel ekonomi düzeliyor diye. O yüzden yani meseleye biraz daha geniş çaplı bakmak lazım ama Türkiye'de yani şöyle diyeyim size, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra süregelen ve hiçbir zaman da bitmeyen bir meseledir döviz meselesi. O yüzden şöyle diyeyim, ithalatımızın yüzde doksanı ham madde, aramalı, yatırım malı olduğu için kira kontratlarından tutun da otomobillere vesairelere veya ne bileyim belirlediğimiz hizmet fiyatlarına kadar her şey dolara endeksli olduğu için Türkiye'de dolar yükseldi mi enflasyon yükselir. Biz buna pass through effect yani geçiş etkisi diyoruz. Fakat bazen ekonomi yönetimlerin kafası karışıyor. Şu açıdan kafası karışıyor yani. Diyorlar ki ya öyle mi? Ya o zaman biz doları tutarsak enflasyonu düşürebiliriz diyor. Abi alakası yok. Bak onu sana söyleyeyim. Yani ülkede iyi bir şeyler oluyorsa iki bin üç ile iki bin on üç arasında yaşadığımız gibi Dolar olduğu yerde sayıyor. Dolayısıyla enflasyona bir negatif etkisi olmuyor. Faiz ve enflasyon tek hanede kalıyor. Tıpış tıpış gayet güzel medeniyete doğru huzurlu bir şekilde gidiyoruz. Ne zaman ki sıkıntı oluyor, İnsanlar T L'den çıkıp dövize doğru dönüyorlar. O zaman döviz yukarı gidiyor. Şimdi işler ters giderken dövizi tutmaya çalıştınız mı ne oluyor biliyor musunuz? Tuhaf bir şey oluyor. Döviz cinsinden dünyanın en pahalı ülkesi haline geliyorsunuz şu an yaşadığımız gibi. Aman döviz çıkmasın diye dövizi tutup faizi yüzde efendim kırklara ellilere getirip ardından da maliyetlerin fiyatlar üzerine yansımasını efendim ortaya çıkardıktan sonra bir tane Amerikalı geliyor restoranda diyor ki her şey çok güzel Türkiye'de ama neden bir yıldan öbür yıla yüzde elli döviz cinsinden pahalandınız ya da dolar cinsinden pahalandınız diyor. İşte bizdeki açmaz bu. Panzehiri şu. Ülkede işleri doğru yapınca, ekonomik reçete doğru olursa, efendim e, farklı gelişmeler eğer doğru olursa, rayında giderse, Türkiye'nin etrafı ateş çemberine dönmüş, işte Gazze meselesinden tutun da Rusya, Ukrayna'ya kadar görüyorsunuz zaten nere olduğunu. Suriye meselesi de ayrıca cabası. Haliyle e, bunlar olmasaydı her şey sakinleşir. Döviz kendi ondan sonra e, ritminde yukarı doğru gider. Türkiye hızlıca ana büyür. Ona katma değer artar. Kalkınma hamleleri doğru yere gider, cevap bulur. İnsanların refahı yükselir vesaire. Aynen işte iki bin üç iki bin on üç. Yani tarihte başka zamanlar da var ama en yakın bunlar. Ama döviz Türkiye'de şöyle diyeyim bir sanki güvenli liman gibi gözüküyor. Aynen altın gibi ama tam olarak öyle değil. Yani eğer ki ekonomi yönetimi iyi şeyler yapıyor veya siyaset iyi şeyler yapıyorsa döviz olduğu yerde sayabiliyor. Epey de uzun bir süre sayabiliyor. Hatta geriye doğru da gidebiliyor. Ama bazen de iyi şeyler olmuyor ama biz enflasyona ondan sonra etki ediyor diye dövizi tutmaya kalktığımızda bu sefer elinde döviz tutanların aa güvenli liman değilmiş diye fikir değiştirdiği zamanlar yaşanıyor. Maalesef bunun sonu da hüsranla bitiyor. Çünkü e, şöyle diyeyim size, Türk lirasının değerini suni yollarla kontrol etmeye çalıştığınızda maalesef sonunda hikaye kötü bitiyor. Bunun güzelliği şu: dalgalı kur sistemi gerçekten çalışsa şöyle oluyor. Döviz kurları belli bir yere kadar yükselince insanlar artık buradan alınmaz diyor. Veyahut da elinde döviz tutanlar diyor ki buradan daha fazla yükseğe gitmez, ben elimdekini satayım diyor. Dolayısıyla sistem bir şekilde önce hızlı bir yükseliş ardından da sakinleşmeye doğru gidiyor. Daha önce bunları yaşadık. Fakat tutmaya devam ettikçe bu sefer ne oluyor? Yay geriliyor, geriliyor, <laughs> geriliyor ve e, o zıplama dediğimiz, hani dalgalı kurda işler ters gittiği zaman yükselip geri geldiği o seviye maalesef hiçbirimizin ummadığı, istemediği, arzu etmediği bir yer oluyor. O yüzden biz diyoruz ki bu işin nasıl diyeyim aslı serbest piyasa. O yüzden serbest piyasadan ayrılıp biz döviz kurlarını kontrol etmeye başladığımız her zaman maalesef bunun sonu bir kötü hadiseyle bitmiş ve e, maalesef T L çok şiddetli değer kaybetmiş. O yüzden e, nasıl diyeyim bu reçeteden inşallah hani bu videoyu çok fazla siz seyretmeden, modası geçmeden bu videonun biz bu e, reçeteden vazgeçeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne olacağını ama Türkiye Cumhuriyeti'nin iktisat tarihine baktığınız zaman maalesef bunu denemişiz ve hiçbir zaman başarılı olamamışız.